Erişip bunun analizini yapabiliriz. Peki bu çalışmaları arkadaşlar, atıflarımızı nasıl yapacağız? Hemen onu da anlatayım. Kısaca arkadaşlar şöyle olacak. Örneğin hemen şu açtığım şuradan yeni bir slide eklediğim. Örneğin arkadaşlar işte kimmiş mesela şu hoca için yapalım. İşte Alan, Alev Koçak Alan ve Ebru Tümer Kabadayı'ymış. Bu arkadaşlar bunun tabi çeşitli yöntemleri var. Eğer yazar sayısı tekse bu çalışma yapanın soy ismini yazıyoruz. Yani Alan 2000 kaç yılındaymış bu çalışma? Bakalım hemen şuradan. 2016'ymış. Alan 2016. Bunları zaten düzenlemesini daha sonra size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Alan 2016. Örneğin şu atıyorum, hani burayı okumadım ama şöyle atıyorum işte sosyal, örneğin sosyal medyanın müşteri davranışları üzerindeki etkilerini araştırmak için 300 anket dağıtarak toparlanan bilgilerden işte yapısal eşitlik modelleme deniyor. Kısaca SEM bilgilerden SEM modeli kurarak örneğin faktör analizi yapmışlardır. Sonuç olarak da örneğin işte sonuç olarak örneğin atıyorum 20 yaş ve altı müşterilerin ucuz ürünleri tercih ettiklerini ifade etmişlerdir. Sonra geçtik diğerine. Şimdi arkadaşlar kısaca yani burada yaptığımız araştırmalarda bizim elde etmeye çalıştığımız olay bu. Attım hani şu anda ben böyle attım ama örneğin işte şu analizi yapmak için işte bilmem anket yapmışlardır. İnternet sitesinin bilmem işte datalarını kullanmışlardır filan şeklinde detaylar toplayacağız arkadaşlar. Ve böyle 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 arkadaşlar minimum 20 tane çalışmayı literatür kısmınıza eklemenizi istiyoruz sizden.
Bu sizin literatür çalışması kısmınız olacak. Onun haricinde arkadaşlar bir diğer kısım materyal ve metot. Burada arkadaşlar materyal olarak hani siz örneğin yine bu sosyal medya için konuştuğum arkadaşım için ödev için söyleyeyim. Materyalimiz işte bizim sosyal medya oluyor. Burada eğer siz hani sosyal medya aracı olarak atıyor araştırmanızı, hani sosyal medya nedir, sosyal medya unsurları atıyorum işte bu Twitter, Facebook, bilmem ne, YouTube, hani bunların türleri varsa bu yaptığınız araştırmalardan arkadaşlar buluyorsunuz. Bunları burada anlatıyorsunuz. İşte bunların birbirinden farklarını belirtiyorsunuz. Twitter, Facebook eğer bunlar belli gruptalarsa atıyorum yazılı yayın, işte video, YouTube, işte Dailymotion neyse böyle video olanlar, Instagram vesaire böyle işte daha görsel olanlar, her neyse bunların belli bir ayrımı varsa burada kullandığınız materyalinizi anlatıyorsunuz. Aynı şekilde metodunuzu da bir diğer başlık altında da metodunuzu anlatıyorsunuz. Eğer burada hani siz atıyorum bizim endüstri mühendisliği tekniklerinden herhangi birini kullanıyorsanız o teknikle ilgili bilgiler veriyorsunuz arkadaşlar. Seçtiğimiz işte anket çalışması yapıyorsanız burada kullanılan anketle ilgili özellikleri, anketle ilgili bilgileri paylaşıyorsunuz. Dördüncü kısımda arkadaşlar ya bunlar genelde zaten literatür taraması gibi. Yine burada arkadaşlar aldığınız bilgilerin hepsini, atıflarını göstermeyi unutmuyoruz. Son olarak arkadaşlar özellikle bitirme çalışması yapan arkadaşlarım için en önemli kısım uygulama. Çünkü yani şu ana kadar fark ettiyseniz her şeyi var olan bir yerlerden aldık zaten. Burada uygulamada siz yaptığınız tezle ilgili yukarıda bahsettiğiniz materyal metodu, işte neyi uyguladıysanız, hangi malzemeyi uyguladıysanız bu metodunuzu, uygulamanızı burada anlatıyorsunuz. Biz şunu şunu uyguladık, bu çalışmayı yaptık. İşte anket yapıyorsak örneğin bulduğumuz anketi işte 300 kişiye yaptık. 300 kişiden 285'i işte geçerli yanıtlar vermiş. Bunların 270'ini kullanarak bilmem ne tekniği uyguladık. Bu teknikten sonra bu tarz işte şöyle şöyle analizler gerçekleştirdik. İşte demografik verilere göre böyle bir analiz yaptık. Bunlara göre böyle bir analiz yaptık. SPSS kullandık vesaire diye arkadaşlar uygulamanızı bu kısımda anlatacaksınız. Nihayetinde de arkadaşlar sonuçlar olacak. Nihayette arkadaşlar sonuçlarda da bu çalışmaları yaptık. Ortaya çıkan bulgular, işte anketin sonuçları, nihayetinde ne bulduk? Hani Bu giriş kısmında ifade ettiğimiz şeyler vardı. Örneğin işte bu çalışma neden önemli? Harbiden bu neden önemli dediğimiz şeyleri bu uygulamayla kanıtlamış mı olduk? Bu tarz arkadaşlar bulguları, sonuçlarımızı burada ifade ediyoruz. Bizim arkadaşlar tezimizle ilgili minimum işte 20 sayfa, 30 sayfa vesaire olacak öyle bir şeyimiz kesinlikle yok. Ama bunu abartmaya da gerek yok. Hani isterseniz siz burada alakasız alakasız veriler koyarak bunu birkaç yüz sayfa bile yapabilirsiniz. Kesinlikle sayfanın uzun olması önemli değil. Biz bu kısımlarda sizin ne kadar gerçekçi şeyler yaptığınıza ve ne kadar kendi ifadelerinizle yaptığınıza önem gösteriyoruz. Çünkü arkadaşlar size şimdi göstereceğim. Birçoğu arkadaş şu YÖK teze giriyorlar arkadaşlar. Bakın Google'dan YÖK tez yapıp Ulusal Tez Merkezi'ne girdiğiniz zaman arkadaşlar Türkiye'de yapılmış olan yüksek lisans ve doktora tezlerine ulaşabiliyorsunuz. İnsanlar arkadaşlar buradaki tezlerden örneğin işte turizm endüstrisinde bilmem ne bilmem ne, buradan arkadaşlar şu tezleri indirip direkt buradan copy paste yapıyorlar. Biz arkadaşlar bir tezde sizin ne kadar katkınız olup olmadığını artık anlayabiliyoruz. Bu konuda tabii ki bunlardan açıp faydalanabilirsiniz. Sizin konuyla ilgili bir şeyler öğrenmenize faydası olacaktır. Örneğin şu anda açtım mesela bir tezi. Burada hani siz bu kişilerin şu içeriklerini nasıl oluşturduklarını faydalanabilirsiniz. İçeriklerini nasıl oluşturduklarından, hangi aşamalarla kurduklarından faydalanabilirsiniz. Bundan faydalanmayın demiyorum. Ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle buradan bir yerlerden, bir kaynaktan bir şeyler bulup da buradan direkt kopyalayıp yapıştırıp daha sonra bunu bize tez diye getirmeyin arkadaşlar. Bu hem intihal yani bilim hırsızlığı oluyor. Hem de arkadaşlar zaten biz bunun yapıldığını gayet anlıyoruz yani. Çok rahat, öyle bir sıkıntı olmuyor yani. Hani böyle özel bir efor harcamıyoruz. Çünkü zaten kendi ifadelerinizle yazıp yazmadığınız gayet bariz ortada oluyor. Örneğin arkadaşlar burada mesela yapılan tezde buradaki arkadaş da mesela literatürünü yapmış. Benim söylediğim gibi değil. Burada açıklamış, sonuna atıfını yapmış. Açıklamış, sonuna atıfını yapmış arkadaşlar. En sonda da arkadaşlar şunların atıfını referanslar kısmında en sonda şu şekilde gösteriyor. Aynı formata biz de arkadaşlar dikkat edeceğiz. Ama tabii bunları biz sonraki aşamada biz zaten sizinle teziniz oluştukça tartışacağız. Dediğim gibi bu YÖK tezden de faydalanabilirsiniz. Özellikle konuyu bilmiyorsanız konunuzla ilgili örneğin hani sosyal medya diyorum. Sosyal medyayla mesela gruplar nasıl oluşmuş? Hani sosyal medya dendiği zaman hangisi akla geliyor vesaire vesaire. Bu konular arkadaşlar tabii ki buralardan faydalanıp kullanabilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle aynen almıyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu eğer yapabilirsem tek parça veya olmazsa bir iki parça halinde internete yükleyeceğim. Kesinlikle bu dediğim gibi bizim üniversitemizi ve hocamızı bağlamıyor. Bunların kesinlikle bir sorumluluğu yok. Aynı şekilde ben arkadaşlar bunu hani sadece size tek tek hani çünkü ben bunu daha önceden toplantı şeklinde yapıyordum. Gelemeyen arkadaşlar daha sonradan çok problem yaşıyordular. Bunu hani böyle kaçırdık, gelemedik gibi bir durum olmasın diye böyle bir şey yapma ihtiyacı hissettim. Genel olarak bu şekilde başlarsanız çalışmanıza zaten ileriki her hafta bu görüşme saatlerinde ben size yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Ona göre bir ilerleme yapacağız. Size bir tavsiyem de arkadaşlar, özellikle vizelere kadar, birinci vizelere kadar tezinizle ilgili ciddi ilerleme almanız gerekiyor. Çünkü daha sonra sınavlar birden başladığı zaman arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu işe öğrenciler zaman ayırmıyor. Biz bunu her yıl yaşıyoruz. Lütfen zamanınızı etkin kullanın. Özellikle 6. 7. haftalara, yani vizeler başlayana kadar ciddi ilerlemeler göstermeye çalışın arkadaşlar. Yaptığınız çalışmalarla ilgili problem olursa bana mail atarak arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Yine hafta içi programımda, kapıda belirttiğim programımda arkadaşlar görüşme saatleri de yazıyor. Oraya bağlı kalarak görüşmelere de gelirseniz yine detayları tartışırız. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Umarım bu size faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.